Hop, kuş mu bunlar?
Affedersiniz yabancı. Uzun zamandır yürüyoruz ve sizin de bir yedek katırınız var.
Size ne oldu böyle?
Adli bir hata sadece. Oh.
Bir kaza geçirdik. Önce bir katran kazanına düştük, sonra da önümüzü görmeyip bir kümese girmişiz. Hepsi de tam kasabadan çıkmak üzereyken başımıza geldi.
Size inanmasam kumarda hile yapanlara uygulanan cezanın verildiğini sanırdım. Hilebazları katrana bulayıp tüyle kapladıktan sonra kasabaya atarlar da.
Oo, kumarbaz mı? Hayır. Ne korkunç.
Bu gece bir poker yapar mıyız?
Pekala, katıra binin ama zaten yüklü, ikiniz birden olamaz.
Hadi dostum. Acele et, seni beklemeyelim.
Burada yıkanabilirsiniz.
Şimdi izin verin kendimi tanıtayım. Ben Deniz Denver Mills, iş adamıyım. Bu da yardımcı Colorado Bill.
Karanlık basmak üzere. Irmağı izleyelim. Belki bizi bir kasabaya götürür.
Güzel. Dostum çok yoruldu.
İşte bir kasaba. Altıntepe. Bir hayalet kasabası.
Şurada bir meyhane var. Kurşun deliklerine bakılırsa bir zamanlar epey hareketliymiş.
Evet öyle. Bakın yerde bir kağıt duruyor. Neymiş bakalım.
Atına bahse girerim ki sineklik.
Şakayı bırakalım da yatacak bir yer bulmaya çalışalım. Burada kalacak bir yer olmalı. Odalar ilk katta.
İlk çıkan 20 dolar kazanır.
Ne yapalım? Biz de alt katta yatarız.
Hayvanlarınızı çalacağımızı sandınız demek. Sadece hava almak istedik ama niye ateş ettiniz anlamadık.
Ben etmedim. Ama bu silah sesi beni zamanında uyandırdı sanırım.
Ateş eden bendim. Madenime göz koydunuz ha? Şimdi karnınızı kurşunla doldurayım da görün.
Bir hayalet.
Saçma sapan konuşma.
20 dolar bahse girerim ki hayalet bu.
Kesin artık, yoksa hepiniz hayalet olacaksınız.
<laughs> Kaybettin. Bir hayalet sahici kurşun atmaz.
Buradan hemen gideriz. Konukseverliğiniz için teşekkürler.
Tepenin altında bir kasaba var. Defolun.
Bıktım artık senin peşinden gelmekten, bıktım.
Bence ortağın haklı.
Bence de.
Merhaba yabancı. Uzaktan mı geliyorsun?
Hayalet kasabasından geliyoruz. Orada elinde gerçek bir tüfeği olan hayaletin hışmına uğradık.
Ha, yaşlı Pavel ha?
Orada tek başına ne yapıyor?
Bu eski bir hikayedir. Yıllar önce dolaşırken Pavel buraya gelmiş ve madenini satmak isteyen bir adama rastlamış. Adam daha önce madende belli bir yere altın koyup kandıracak birini arıyormuş. Pavel altını görünce deliye dönmüş ve son metaline kadar bütün parasını verip madeni satın almış.
Zavallı adam.
Şu maden hikayesi oldukça ilginç.
Tepede altın olduğu etrafa yayılmış. Böylece uzun kuyruklar halinde insanlar tepeye akın etmiş. Ama kimse altın bulamamış. Gelenler geldikleri gibi hızla kasabayı terk etmişler ve böylece orası bir hayalet kasaba olmuş. Sadece Pavel bu gerçeği kabul etmemiş. Deliye dönen Pavel orada altın bulacağına inandığı için madenini elinden alacaklarından korkuyor. Bazıları Pavel'in sonunda altın bulacağına inanıyor.
Neyse, hoşça kalın beyler.
Sayın Bay, acaba bize elbise almak için birkaç dolar borç verebilir miydiniz? Sevgili Colorado, büyük bir planım var. İhtiyar Pavel'in madenini satın almalıyız. Sahtekarlıkla da tekrar satarız. Ama bize biraz para gerekli. Siz ne oynuyorsunuz?
Poker görmüyor musun?
Poker mi? Sen bu oyunu biliyor musun Colorado?
Daha önce adını duymuştum. Hep öğrenmek istemişimdir.
Oturun da öğrenin.
<laughs> Buyurun.
Bu markalar para yerine geçer. Ama dikkat edin, size pahalıya mal olabilir.
Ben kağıtları karıştıramıyorum.
Çabuk öğrendin.
Tam tersine, bunlar ders almasını bilmiyorlar.
Silahım olsaydı böyle konuşamazdınız.
Al ahbap.
Red Kit üstüne 20 dolar bahse giriyorum.
Canım bütün bunlar hep şaka. Arkadaşça oynadık. Çocukların paralarını alacak değildik.
Patron bir limonata.
Ateş edebilirsin ama arkadan değil.
Bu çok korkunç bir hata.
Teşekkürler. Hayatımı kurtardın.
Teşekkürü kendine sakla evlat. Arkadan ateş edenleri sevmem, hepsi bu.
Öyle ya da böyle borcumu ödemek isterim.
Hayrola Pavel, buraya bulduklarını tahlil ettirmeye mi geldin?
İlk defa damarı bulduğumdan eminim.
İlk güleni şişlerim. Yukarıda altın var. Göreceksiniz, orası yakında canlı bir yer olacak.
Bay Pavel, getirdiklerinizi tahlil ettik. Her zamanki gibi altından eser yok.
Niye sırıttın sanki?
İşte çıkıyorlar. Salona gidip biraz para kazanalım.
Ben birazdan gelirim.
İyi ama kimse bizimle oynamak istemez ki.
İçeri girmeden önce 5 dakika bekle ve senden önce de içeri kimse girmesin. Anladın mı? Beyler, size eğlenceli bahis teklif ediyorum.
Bahis mi? Tamam.
Giriyorum.
İddiaya girelim, şu kapıdan girecek olan ilk müşteri mutlaka...
İyi merhaba. Yoksa erken mi geldim?
Bu işte bir bit yediği var. Evet, bahis neydi? Hadi.
İlk giren müşteri uzun ve şişman olacak.
Saludos amigos.
Kaybettin yabancı.
Sonraki kısa şişman.
Yine kaybettin, devam ediyoruz, evet.
Kovboy. Onk. Bir erkek.
Şimdi hepsinin iki katına kim girecek?
Bütün bunlar hep o herifin yüzünden.
Red Kit, Red Kit.
Red Kit ve biz kazandık. Sağ ol dostum, çok iyisin, çok.
Ha?
Pavel'in madenini satın alacağız ve herkes orada altın olduğuna inandırıp pahalıya satacağız. Maden bizim olursa insanları kandırmak daha kolay.
Pavel'i kandırmak zor olacak ama.
Bay Pavel, Bay Pavel. Onu salonda bekleyelim. Doğrusu bir şeyler içerim.
Hemen gitmezseniz kurşun içersiniz. Demek siz şu arkadan ateş eden tipsiniz ha?
Biz buraya iş konuşmaya geldik Bay Pavel. Madeninizde altın yok, herkes biliyor bunu. Ama gene de bunca yıllık çabanızı ödüllendirmek için gene de size bir miktar teklif edebiliriz. Evet, ediyoruz.
Madenim altın dolu. Onu kimseye satmayacağım. Defolun!
Madem ki madeni satmak istemiyor, biz de zorla alırız ondan. Olacak şey değil.
Rezalet bu.
Ne oldu size?
Pavel büyücünün teki az önce orada bizi yakaladı.
Elinden mucize eseri kurtulduk.
Hepsi meyhanede toplanıyor. Daha önce öldürülen haydutların hayaletleriyle birlikte.
Bu palavralara inanacağımızı mı sandın?
Palavra mı? Hayaletleri tutsaydık ve kurtulmak için onlara para ödemek istedik. Pavel bana bu para geçmez çünkü delik dedi.
İnanmam.
Herhalde bu paraları zevk olsun diye delmedim.
Pavel bir büyücü. Tarlamın önünden geçti. Bütün ürünüm mahvoldu.
Atımı geri verdiğinde atım hastaydı.
Pokerde onun yüzünden kaybetti.
Şu iki büyücüden kurtulalım.
Katran ve tüy gerek.
Bir dakika.
Oh, Red Kit, sen bu işe karışma.
Pavel suçsuz biri. Hayalet kasabaya gideceğim ve dönünceye kadar kimse yerinden kıpırdamayacak. Pavel, seninle konuşabilir miyim?
Kimsin sen?
Madenimi almak için beni öldürmek istiyorsan acele et.
Aptalca konuşma be, ellerini de indir. Nerede konuşabiliriz?
Okulda rahat rahat konuşabiliriz seninle, gel.
İnsanlar gerçekten gitmişler.
Anlat bakalım, seni dinliyorum.
Büyücü olduğun için seni buradan atmak istiyorlar.
Büyücü olsaydım önce kendi madenimde altın bulurdum.
Kasabadakiler seni asmak istiyorlar. Ben de onlara burada anormal bir şey olmadığını kanıtlamalıyım.
Hey Red Kit. Sağ ol evlat.
Hayalet kasabadan geliyorum. Pavel'le konuştum. Başıma bir şey gelmemesi bir yana adamcağız büyücü falan da değil. Orada hayalet falan olmadığını kanıtlamak için pazar günü Altıntepe salonunda bir piknik düzenleyelim diyorum.
Ne?
Hayaletlerin arasında mı?
Ama bu delilik. Burası bırakılıp hayalet kasabanın meyhanesine gidilir mi?
Bana bakın, korkak mısınız yoksa kovboy mu?
Ben bir kovboyum ve pikniklere bayılırım. Geliyorum.
Ben de gitarımı da getireceğim.
Ben de karıma söylerim, harika bir pasta yapar.
Ama.
Bu piknikte sosis de var mı acaba?
Olmaz olur mu? Sosissiz piknik olur muymuş sanki?
O halde ben de geliyorum. Yuppi! Baksanıza sosisleri unutmadınız değil mi?
Hadi yüzünüz gülsün. Burada hayalet falan yok ama her taraf toz içinde. Süpürgelerinizi alın.
Çabuk dışarı ihtiyar. Sosisler henüz pişmedi.
Keman buraya konacak.
Keman var mı?
Bana bakın, sosisler henüz pişmedi dedim.
Kemancılar yerlerini aldı.
Laterna tamamıyla onarıldı.
Sosis istiyorum, sosis.
Herkes masaya. Siz başlayın, ben birazdan gelirim. Hadi gel sen de bize katıl.
Hayır, bunu asla yapmam.
Senin için bir tepsi bıraktım.
Yo yo, al onu, ben aç değilim, istemem.
İyice anladın mı? Ben insanların arasında karıştığımda psikolojik anı bekle, sonra içeri gir. Tabii ben de bu arada panik yaratmak için gerekeni yapacağım.
Herkes dansa!
Sandalyeleri masaları kaldırın.
Ama ben daha yemeğimi bitirmedim.
Rahatlayın ve yan yana gelin.
Psikolojik anı bekle diyor. Ama burası çok soğuk. Bunu hesaba katmadım. Ben içeri gireyim.
1, 2, 1, 2, 1.
İşte şeref konuğumuz. Dansımızı hayalet yapacak.
Psikolojik an gece yarısıydı. Acele etmemize pahalıya mal oldu.
Ah, o danslar, ah o kahkahalar, silah sesleri. Hey gidi eski günler hey.
Ne var? Bir kere de katran ve tüye bulanmadan gitsek olmaz mı?
Bana Pavel'in madeni lazım işte o kadar.
Bir kasa almalısın Joe.
Neye yarar ki? Bütün gece salonu içeriden kilitlerim, sabah da parayı bankaya götürürüm.
Duydun mu Colorado? Salonun hasılatını çalıp Pavel'i suçlayalım.
Vazgeç artık Denver. Bırak bu işi lütfen.
Gündüz şu fıçının içine gizlen, gece olunca bana pencereyi aç.
İmdat katiller! Gece bütün paramı çaldılar. Suçlular bulunana kadar salonu kapalı tutacağım.
Ne? Hırsızları derhal bulmalıyız.
Ayıptır bu. Onları asalım.
Bu gece Pavel kasabaya geldi, giderken gördüm.
Hırsız o mutlaka. Madeninde altın bulamadı. Gelip beni soydu. Pavel asılmadıkça hiç kimseye içecek bir yudum bir şey vermeyeceğim.
Hemen yukarı gidip onu oracıkta asalım.
Bu defa piknik bile düzenleseniz onu kurtaramazsın.
Aşağıdakiler geliyor. Seni asacaklar. Salonun hasılatını çalmakla suçlanıyorsun.
Sabah bu para dolu kutuyu burada buldum. Madende değerli bir şey olması beni de kuşkulandırdı.
Evet, onları karşılamaya hazırız. İşte geldiler. Beni dinleyin. Salonun hasılatı bu sabah buraya bırakılmış. Amaç Pavel'i suçlamak. O suçsuz.
Onları dinlemeyin. Pavel ve Red Kit suç ortağı.
Onları asalım, asalım onları.
Asalım. Pavel suçsuz. Ama bize inanmazsanız burayı dinamitleyeceğiz.
Tamam. Bekliyoruz.
Tabii para kutusuyla birlikte.
Hayır, bunu yapmayın. Para kutumu bana verin. Suçsuz olduğunuza inanıyorum.
Bıktım artık Red. Bu beş para etmez madenden bıktım. Çekip gideceğim buradan.
Belki de haklısın Pavel.
Buradan bıktım Colorado, en iyisi çekip gitmek.
Çok geç.
Madeni hala satın almak istiyor musun?
Gayet tabii ama fazla param yok.
Önemi yok. Nasılsa madende tek gram altın yok. Maden bürosunda kağıtları imzalar imzalamaz maden sizindir.
Hemen gidelim bari.
İmkansız, maden bürosu haftada 2 gün kapalıdır.
Ya.
<laughs> Beklememiz gerekiyor.
Haberleri iyi. Pavel otelde Red Kit'le birlikte kalıyor.
Harika. Böylece mermilerdeki şu altın tozuyla madeni bir güzel süsleriz.
Kaya parçaları birkaç gün içinde New York'ta olur.
Harika. Bunlar da Altıntepe'de altın bulundu haberini veren yazılar. İşte bu kentteki gazete için sana bir örnek. Öbür yazılar ülkenin dört bir yanına gönderilecek. Aman gözünü seveyim, sana haber vermeden bir şey yapma.
Ya beklemek diye. Şunu gazetenizde yayınlayıverin.
Birinci sayfayı değiştir, sansasyonel bir haber var.
Bunu derhal gönderin. Derhal.
Maden bürosundaki adam haber verdi.
Aha.
Pavel'in madeninde altın bulunmuş.
Ne? Yalan haberi yaydın demek ha? Ama maden henüz bizim değil. Ah sevgili dostum, maden bürosu açıldı. Şu tapu işini hemen halletsek.
Çok güzel. Şu partiyi bitirelim gideriz. Anne sen de Red. Susun. Henüz oyunumuzu bitirmedik.
Benim oynayacağımdan emin misin?
Özel haber. Kasabamız için mutlu an. Lütfen okuyun.
Evet Red, sıra sende, bundan eminim. Hadi.
Öyleyse dostum, şah ve mat.
Red Kit, sen gerçekten yenilmez biriymişsin. Pekala, şimdi de şu kağıtları imzalayalım.
Gazeteyi okuyun. Evet beyler, gazeteyi okuyun.
Küçük.
Ha?
Dinleyin şunu. Yaşlı Pavel'in madeni altın dolu. Olağanüstü zenginlikte altın örnekleri tespit edildi. Evet, gerçekten de altın tepe.
Oh, sen ne diyorsun yahu?
Gerçekten.
Oh, yepe! Evet dostum, paranı geri al.
Evet Pavel. Şu meşhur damarı buldun mu?
Henüz değil evlat ama mutlaka bulacağım.
Değerli madenden eser yok.
Pavel'in bölgedeki bütün altını alması adil değil.
Evet, adil değil. Hiç adil değil.
Ya, ben de bir şey bulamadım. Pek bir şey anlamadım bu işten.
Her şeyimizi bırakıp buraya geldik.
Bu yalan haberi sen mi yaydın yoksa?
Bir şey anlıyorsam Arap olayım çocuklar.
Yalancı! Yalancı!
Sakin olun beyler, size söyleyecekleri var.
Bay Colorado, sözü size bırakıyorum.
Niyeymiş o? Her şey senden çıktı.
Bu madende altın olduğu haberini yayan biziz, kimsenin suçu yok.
Susun! Bu ikisi sahtekar. Dolayısıyla sahtekarlara yapılan şeyi hak ettiler.
İşte bitti Red. Her şey boşunaymış baksana.
Herkes beni dinlesin. Bu kasabayı sizler hayalet kasabası yaptınız. Burada kalmanız halinde canlandırmak gene sizin elinizde.
Peki nasıl? Bu toprakta altın yok ki.
Altını bulmak için kazdınız. Şimdi de ürün için kazacaksınız.
Ben de gidecektim. Ama Red Kit haklı. Bu toprak zengin, su da var. Altın, buğday olabilir. Bunu da biz sağlayabiliriz. Ben de kalıyorum.
Ben de kalıyorum. Zaten bu katır da gitmek istemiyor.
Sağ ol Red Kit. Sayende Altın Tepe artık hayalet kasaba olmayacak.